Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar yeni bir event duyurusu yayınlanmış. Yeni eventler geliyormuş. Ben de ancak arkadaşlar şimdi müsait olabildim video çekmek için. Videonun biraz geç geldiğini farkındayım ama <laughs> dediğim gibi ancak şimdi müsait olabildim. Arkadaşlar beraber eventlere bakacağız. Sonra daha sonrasında oyuna girip bir de oyundan bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Şimdi şöyle bir inelim. Arkadaşlar ilk olarak bu event yeni December Special Event diyor. Yani Aralık özel etkinliği diyor. İlk olarak arkadaşlar 3 işte yine bir şey geliyor. Bir geçici süreliğine bir mod geliyor arkadaşlar. Bu modda savaşarak token toplayıp bu tokenlerle sandık açarak belli ödüller elde edebilecekmişsiniz. Bu arada bu ne zaman geliyor? Evet arkadaşlar sanırım bugün. Yanılmıyorsam bir saniye. Aynen arkadaşlar bu bugün gelmiş. Günde 20 50 token kazanarak günde 5 sandık açabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar alabileceğiniz ödüller şu şekildeymiş. Öfke, yargı, rejenerasyon, enerji, yıkım, otorite, sezgi, açgözlülük, aşım, sabır ve saflık CTP'lerinden elde edebilecekmişiz. Çıkma ihtimali varmış ki çok güzel. Bunun dışında diğer ödüller de şu şekilde. 50.000 altın falan var. Pek bir şey yok. Şey çok güzel arkadaşlar buradan. Kostüm geliştirme bileti çok güzel. Boyut özü çok güzel. Titan bileşen paketi güzel ve kozmik küp de güzel gene. Yani bunlar iyi arkadaşlar ödül olarak. Devam edelim. Bir de arkadaşlar çok güzel bir etkinlik daha gelmiş. Arkadaşlar üret etkinliği gelmiş. Yani üret kısmından yapabileceğimiz bir etkinlik gelmiş. Peki bu etkinlikte ne diyor? Evet. Arkadaşlar bu tür işte snowman, işte kardan adamlar varmış küçük küçük. Bunları birleştirip sanırım CTP falan deneyebiliyormuşuz. Buna tabii oyunda da bakacağız ama şu anlık bakıyorum. Evet. Güzel. Yani iyi görünüyor. Buna oyunda dediğim gibi daha detaylı bakacağız. Ve arkadaşlar Kozmik Küp harcayarak da gene bu kardan adamlardan elde edebilecekmişiz. Devam edelim. Bunun dışında evet belli sandıklar varmış bu üret etkinliğinde. Bu sandıklardan çıkabilecek ödüller de şu şekildeymiş ki güzel ödüller var gibi. Boyut özü falan var. İyi gibi görünüyor. Devam edelim.
Arkadaşlar gene benim çok sevdiğim bir etkinlik olan altın harcama etkinliği gelmiş. Altın harcama değil de daha doğrusu altın dükkanı gelmiş. Öyle söyleyeyim. Buradan çok güzel şeyler alabiliyoruz. Enerji gibi işte ya da ne bileyim kara antimadde gibi, kostüm geliştirme kiti gibi. Gene normal kostüm altından alınan bir sandık var. Onu da alabiliyormuşuz. Ki bu da gayet güzel. Çıkabilecek ödüller de şu şekildeymiş o sandıktan. Devam ediyorum. Arkadaşlar altın harcama etkinliği. Bakalım güzel bir şey var mı? Evet, 30 milyonda 5 yıldız atlama bileti ve 60 milyonda 250 semavi öz var ki gayet güzel bence. Bu da güzel arkadaşlar. Devam edelim. 7 gün giriş etkinliği var arkadaşlar. 7 gün giriş etkinliği de şu şekildeymiş. Buradan en iyi ödül tartışmasız kristal. 7. günde bize 100 kristal verecekmiş. Gayet güzel. Devam ediyorum. Her hesaba sandık gönderilecekmiş. Vibranium sandığı. İçinde güzel ödüller var arkadaşlar. Zaten Titan kayıtları gayet güzel bir ödül. Benim açımdan en azından. Sizi bilmiyorum. Sonra gene kategori 2 mega bileti çok güzel. Boyut özü çok güzel. Ha, şansınız hangisi çıkarsa. Arkadaşlar kart çıkarma etkinliği var. %50 indirimle gelecekmiş. Bugün değilmiş sanırım. Bu yarın geliyormuş. %50 indirimle de kart çıkarma yapabileceksiniz. Bunlar bu arada ne zamanmış? Bu da 10 ile 13 arasında gönderilecekmiş hesabı arkadaşlar. Ayın 10'unda yani 3 gün sonra. Bu evet 7 gün giriş etkinliği arkadaşlar ayın 11'inde gelecekmiş. Yani 4 gün sonra falan devam ediyorum. Şunlara pek bakmadım. Evet. Altın harcama etkinliği bugün gelmiş. Gene diğerleri de sanırım bugün gelmiş. Evet arkadaşlar bir de bir bakalım başka bir duyuru varsa ona bakalım. Yoksa da bir oyuna geçip biraz da oyundan konuşalım. Evet arkadaşlar oyuna girdim. Şu şekilde baktığımız zaman bahsettiğim etkinlik dükkanı bu arkadaşlar. Buradan bu sandıkla bir şeyler alabiliyormuşuz. Yani işte buradan görevleri yaparak, bu arada burası değil şurası. Şuradan görevleri yaparak 50 token biriktirip 50 tokenle bir şeyler alabiliyormuşuz. Bunun dışında altın dükkanı gelmiş ki benim çok sevdiğim bir dükkan arkadaşlar. Altın dükkanı her zaman sevmişim. Şimdi direkt olarak enerjiyi hemen alıyorum arkadaşlar. Enerji hiçbir zaman boş bir masraf değil. Kesinlikle alın. Sonra kostüm güçlendirme kiti 10 tanesi için 100.000 istiyor. Açıkçası biraz pahalı. Yani kostüm güçlendirme kiti de lazım bana ama arkadaşlar pahalı olduğu için almayacağım. Kara antimadde kesinlikle alıyorum arkadaşlar. Bana çok lazım oluyor. Direkt olarak alıyorum. Siz de ihtiyaç duyduğunuz şeye göre alım yapabilirsiniz. Sonra non karanlık taşı alacağım arkadaşlar ki bu da bana lazım oluyor.
Ve son olarak da arkadaşlar altın sandığını ben 30 kere açacağım. Çünkü bana buradan lazım olan ödüller var. Mesela kart onlardan biri. Boyut enkazı pek değil. Emkran kristali gene güzel. Kart gene güzel. TP çipi gene güzel. Dikili taş gene güzel arkadaşlar. Bunları ben severim. Yani bu verdiğim altına yazık olmuyor. Norm karanlık taşı gene güzel. O yüzden ben burada altın harcamayı uygun görüyorum açıkçası. Siz de yapabilirsiniz. Şöyle alalım. Çok güzel karanti madde. Bana lazım olan bir şey arkadaşlar. Devam ediyorum. Oo, çok iyi. Boyut özü. Arkadaşlar boyut özü harika. Keşke hep ondan gelse. Devam ediyorum. Kart geldi. Gene kart. Gene kart. Gene kart. Emkran kristali. Gene dikili taş. TP çipi pek ihtiyacım yok ve Phoenix suyu. Gayet güzel arkadaşlar. Yani altın dükkanı ben dediğim gibi hep sevmişimdir. İyi ki geliyor. Sonra arkadaşlar bir de üret etkinliği varmış. Oraya bakmak istiyorum. 16 günü var. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar teker teker. İlk olarak yıkım CTP için 10 tane harcamak istiyormuş. Başarı şansı %1'miş arkadaşlar. Yani 100 açışta bir ihtimalimiz varmış. Yüce yıkım da aynı şekilde ve mükemmel yıkım da aynı şekilde. Elimde bir mükemmel yıkım olsaydı açıkçası aşırı iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, sonra buradan bu arada dev kardan adamdan elde etmek için 100 tane büyük kardan adamdan istiyormuş. Büyük kardan adamdan elde etmek için de 100 tane küçük kardan adamdan istiyormuş. Dev kardan adam alabilmek için sizden 50 tane kozmik istiyor. Maksimumda 2, 2, 4, 6, 8 tane üretebiliyormuşuz. Peki bize buradan garanti bir şey... O boyut sandığı veriyor. Çok iyi. Geçen seferki üret etkinliğinin aşağı yukarı aynısı arkadaşlar. Öncekinde otorite yapmışlardı. Bu sefer yıkım yapmışlar. Arkadaşlar bu arada geliştirilmiş yıkım çok çok iyi bir CTP olduğu için yani bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar özellikle Hela karakteriyle birlikte çok iyi oldu bu. Çünkü yani şu açıdan iyi oldu. Hela karakterine inanılmaz iyi gidiyor ve Hela da çok güçlü olduğu için direkt olarak geliştirilmiş yıkım takabilirsiniz. Yani buradan da bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi kendim için konuşacak olursam arkadaşlar dev kardan adamdan ikişer tane direkt olarak üretiyorum. Çünkü CTP sandığını ben alacağım. Şöyle şurada dediğim gibi şu CTP sandığını alacağım. 20 tane istiyor arkadaşlar ve biz günde 8 tane üretebiliyoruz. Yani 3 günde bunu elde edebileceğiz arkadaşlar. Ve bunun da alım miktarı, üretim miktarı yalnızca bir taneymiş. Sadece bir kere alabiliyoruz. Bende de bolca kozmik olduğu için arkadaşlar açıkçası sakınca görmüyorum. Eğer sizin kozmik sıkıntınız varsa almayabilirsiniz. Ben bu şekilde direkt olarak üretiyorum arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar ben de daha 3000 kozmik var. Ben CTP buradan kesin olarak alacağım arkadaşlar. Çünkü CTP'ye gerçekten ihtiyacım var. Bunun dışında mükemmel yıkım içinde ileride deneme yapabilirim belki. Ona da bakacağım. Küçük kardan adam bir tanesi 10.000 tane üretiyormuş arkadaşlar. Bunu da üretelim. Güzel. 10.000 tane aldım. Ve buradan arkadaşlar ben gelip yıkım CTP çıkana kadar şansımı deneyeceğim. Biraz altın yiyormuş. 150.000 kadar. Yani beraber deneyelim arkadaşlar. Altın yetmeyecek benim ama gene de hazır videodayken biraz denemek istiyorum. Şöyle basıyorum. Çıkana kadar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13'te de başarısız oldu. Arkadaşlar ben bunu tekrar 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 denemeye devam edeceğim. Alana kadar pes etmek yok. Başarı şansı çok düşük ama yine de biraz altın biriktirip gene ben bunu daha sonra deneyeceğim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu etkinliği değerlendirin açıkçası. Özellikle şu CTP sandığını kesinlikle almanızı öneriyorum. Eğer yeterince kozmiğiniz varsa bunu alabilirsiniz. Yani bunu kaçırmayın. Güzel bir etkinlik. Bunun dışında yıkım CTP için de çabalayabilirsiniz. Malzeme sandığına bakacak olursak burada pek iyi bir ödül yok arkadaşlar. Burada harcamanıza değmeyebilir açıkçası. Gelişmiş malzeme sandığı fena değil ama gene de yani çok harcamasanız da olur. Ama yıkım CTP için mutlaka çabalayın arkadaşlar. Evet, bunun dışında farklı bir haber var mı? Bildirimi gelmiştir bunun büyük bir ihtimalle. Evet, altın dükkanı açıldı. Altın bonus görevi. Aynen, o da altın harcadıkça elde edeceğiz o ödülleri. Yıkım CTP üretim etkinliği yine güzel. Özel etkinlik bölümü, bundan da bahsetmiştim zaten. Vibranium hediye sandığı daha sonradan dağıtılacak. Çizgi roman kartı çıkarma ücreti yarın gelecek arkadaşlar bu etkinlik. Çıkarmanız gereken çizgi roman kartı varsa bunu da değerlendirin. Ve 7 gün giriş etkinliği de gene 5 gün sonra falan geliyor sanırım. 4 ya da 4 gün, aynen 4 gün sonra geliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Evet arkadaşlar, sanırım bu arada buradan önce kuvvem almışız. Güzel. Biyometrini aldık. Sanırım arkadaşlar bahsedeceğim şeyler bu kadar. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.